Merhaba değerli takipçilerim, sevgili yatırımcılar ve öğrencilerim. Şimdi size yapmış olduğum özel bir indikatörü göstermek istiyorum. Bu indikatör sayesinde işleme giriş ve hedefleri görebileceğiz. Ee, <clears throat> kendi içindeki algoritmaya göre size en doğru kararı vermeye çalışacak ama burada bulmuş olduğu sinyalleri yine siz kendi inisiyatifinize göre karar verip gireceksiniz. Ee, sistemimizin yapısı ortalamaya göre çalışıyor. Şimdi bu sistemi ekranımıza attığımız zaman bize işlem yerlerini gösterecek. Bu yeni bir indikatör. İşleme giriş yeri şu görmüş olduğunuz gibi kesik çizgili olan kısım. Birinci hedef ve ikinci hedef, iki hedefli olarak çalışıyoruz. Burada mesela bu işlem orantısal olarak ilerleyen zamanda çalışmış gibi gözükse de <clears throat> ilgili tepeye geçerek stop olmuş olabilir. Yani bu tamamen sizin kararınıza göre değişir. Mesela buradaki alan çok küçük olduğu için buradaki sinyal küçük stoplu değerlendirilebilir ama pasta geçebilirsiniz. Yani şöyle düşünün. Bu mekanik bir sistem. Siz sadece burada karar verici rolünde olacaksınız. Öyle düşünün. Mesela sistem size bunu bütün paritelerde, endekslerde atabileceksiniz. Daha sonra o ilgili zaman diliminde size hangi zaman dilimi uyuyorsa onda gerekli taramasını yapacak ve size işlem sinyallerini bildirecek. Mesela burada alım sinyali vermiş. Birinci T P burası. <clears throat> İkinci T P burası. Fiyat ikinci T P'ye gelmeden dönmüş gibi. Hani birinci T P bence mesela burada fiyatın yarısını şey aldığınız lotun yarısını kapatırsınız ya da iki tane işlem açarsınız. Bir tanesini burada kapatırsınız. Bir tanesi de takip eden stop gibi ilerletebilirsiniz. <clears throat> Şimdi ben dax'a geçeyim mesela burada. Ona bakalım. <clears throat> Görmüş olduğunuz gibi çalışan örneklere bakalım. Çalışmayan örneklere bakalım.
Fiyat güzel bir yükseliş yapmış. Sinyalimiz kesikli çizgi olarak gelmiş. Hedef bir çalışmış, hedef iki çalışmamış. Kesikli çizgi gelmiş. Hedef bir çok yakın gördüğünüz gibi çalışmış. Hedef ikiye gitmemiş. Burada sinyalimiz gelmiş. Hedef bire gitmemiş, hedef ikiye gitmemiş. Bu şekilde. Yani eğer stopları gördüğünüz gibi stop çok yakın burada. Hani düşük stoplu bir strateji üzerine yoğunlaşmak istiyorsanız bu yazılım size yardımcı olacaktır, bu indikatör. Yani stopu düşük bunun. İşleme giriş yeriyle stop mesafesini kendiniz kararlaştırabilirsiniz. Mesela burada stopu buraya alırsak stop olup yani dik edilip daha sonra birinci hedefine ulaşmış gibi gözüküyor. Hani stopu biraz daha yukarı kaydırırsınız, örnek veriyorum. Kafanıza göre. Hedeflere bu şekilde ulaşır. Yani çok yakın hedefleri de değerlendirebilirsiniz. Çok uzakları da bu tamamen e, yazılımı alıp kullanan kişilerin karar vereceği bir şey. Ben sadece öngörü olarak anlatıyorum. <clears throat> Mesela böyle ufak hacimleri de gösteriyor ama bunları pas geçebilirsiniz. Başka bakalım, sterlin dolara bakalım. Bütün zaman dilimlerinde bakabilirsiniz. Bunu zaman dilimini değiştirelim. Bakın mesela burada fiyat yükseliş vermiş ve tam iki hedefte gayet güzel çalışmış. İşleme giriş yerimiz tırtıklı alan. Stop alanımız da burası. Neredeyse birebir bir kazanç oranı vermiş. Yani şöyle yapalım. Birebirden biraz daha fazla. Bire bir buçuk falan. Bir buçuk A kazandırmış. Ama bu bir saatlik olduğu için yani mümkün olduğunca kaliteli kaliteli e, işlemleri çıkartmaya çalışıyorum. Mesela Bitcoin'e bakalım. Bitcoin burada satış vermiş. Birinci hedef gelmiş, ikinci hedef gelmemiş. Size söylediğim modelle ilerleyebilirsiniz. Burada mesela fiyat düşmüş ama istediğimiz seviyeye kadar düşmemiş. Burada fiyat düşmüş. İkinci hedefe de gitmiş. Ama burada fiyat <clears throat> düşmeden önce bir seviye üstüne çıkmış. Gördüğünüz gibi. Eğer sizin stopunuz buradaysa stop olursunuz. Biraz daha yukarıdaysa iki işlemi de alırsınız gibi düşünebilirsiniz. O sizin risk iştahınıza göre değişir. Bakın mesela burası. İki seviyede yan yana burada. <clears throat> Burada satışı vermiş. Sonra Seviyenin üzerine geçip lik etmiş. Likten sonra hedefine ulaşmış. Bu şekilde bir yazılım. Bu yazılımı e, Discord üzerinden otomatik sinyal verecek bir modüle çevirebilirim. <clears throat> Veya M Q L Market'te satışa sunabilirim. Şu an yeni bittiği için size paylaşmak istedim. Yani bütün zaman dilimlerinde çalışıyor dediğim gibi. Makas aralığı hangisinde varsa, iyi ise spread vesaire. Yani şu hareketi de bekleyebilirsin işleme girmeden önce. Swing failure pattern olarak geçiyor bu. İşte yeni bir swing yapamıyor ve sadece bunun üzerine çıkıp düşebiliyor. Aslında bu fake out falan değil yani. İnsanları kandırma değil de fiyatın gücünü kaybetmesi. Zaten fiyat burada bazı sinyaller veriyor. Hani düşeceği, düşeceğini düşünerek. Barlara bakabilirsiniz zaten fiyatın. Az çok ne yapacağını. Normalde ben çok fazla bar analizi yapan bir insan değilim aslında ama hani fiyatın ölçülmesiyle alakalı kullanıyorum genelde matematiksel. Ama tabii ki şimdi firmadan firmaya da değişiyor yani, örnek veriyorum. Bir tanesinde fitil oluyor, bir tanesinde olmuyor. Birinde doji oluyor, birinde. Yani öyle bir karşılaştırın. Hani X firmasıyla Y firmasının barları da farklı. Yani hani hangisine göre işlem alacaksınız? Fiyatlar farklı, fiyat sağlayıcılar farklı. Her şey farklı yani bu piyasada. Ondan dolayı size en mantıklı gelen modeli kurgulayın. Mesela diyelim Altın bir saatlik zaman diliminde bu sistem istediğiniz gibi çalışmayabilir. Ama on beş dakikalık da örnek veriyorum. Bir bakarsınız gayet güzel çalışmış. Yani, e, burada en önemli şeylerden bir tanesi gördüğünüz gibi doğru zaman dilimini seçebilmek. Yani her şey her zaman diliminde çalışmıyor. Öyle düşünün. Doğru zaman dilimini bulursanız o zaman sizin için daha iyi olur. Aslında ben daha önceki videolarımda tekrar eden döngülerden bahsetmiştim. Aslında bu döngüsel bir durum söz konusu. Ama mesela burada gördüğünüz gibi on beş dakikada iki seviyede çalışmış. Gayet güzel bir şekilde.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Düşüncelerim bu şekildeydi. Bol bol kitap okuyun. Kendinizi geliştirin. Geçenlerde bir yazı paylaştım. Twitter'da bir arkadaşıma cevap olarak. Yani istediğiniz kadar kitap okuyun, istediğiniz kadar öğrenin. Ama yeterince akıllı değilsiniz. Yani değilseniz bu işte başarılı olmak çok zor. Yani tabii ki azmin elinden hiçbir şey kurtulmaz ama çok uzun bir süreç geçiyor. Ee, genelde bakıyorsunuz hep aynı şeyleri yapmışsınız. Oysa ki görmeniz gereken şeyler çok daha farklı şeyler olabiliyor. Mesela burada hedefler yakın kalmış. Bayağı bir satışa gitmiş. Yani siz burada işleme girdiniz. İlla burada hedeflerde çıkacaksınız diye bir dava yok. Ondan dolayı hedeflerinizi ilerletebilirsiniz. Ama bu otomatik sistemi ben pek sevmiyorum MetaTrader'ın kullandığı. Biraz daha böyle simiklerin, mesela diyelim siz burada işleme girdiniz. Sizin stopunuz da burada diyelim. Fiyat yukarı çıktıkça mesela bu tepeyi açtı, de, açtı diyelim. Ya da buna bir ilerledi. Böyle şu alt kısımlardan geldi. Genelde çünkü fiyat e, genelde ya burayı test ediyor, yani başlangıç bölümünü, ya da bu sarkıttığı bölümü test ediyor. Bu iki yeri test ediyor. Yani o bölümleri test edip yanlışlıkla siz şimdi buraya alırsanız burada stopunuz çalışır ve işlemden çıkarsınız. Onun için e, mümkün olduğunca e, stoplarınızı bu seviyelerin başlangıç ve bitiş, yani her yeni oluşumda diyelim. Mesela burada yeni oluşum oldu ya. Buranın altına yerleştirin. Eğer bu satış gelirse burada siz stop olursunuz gibi düşünün. Ya da şurada. Sonuçta piyasaya güven olmaz. Ee, bu altında gördüğünüz gibi bu alıcıları stoplarını çalıştırıp öyle yükseltiyor kendini. Bu şekilde. Stop ettirip ettirip o şekilde yükseliş yapıyor. Ona göre bir taktik belirlersiniz yani. Dersiniz ki altın stopları çalıştırıyor. O zaman ben biraz da aşağıdan takip edeyim. Hani çok dipten gitmeyeyim de iki kademe aşağıdan gideyim gibilerinden.
Bu şekilde ilerlerseniz kendinize göre bir stop oluşturma, yani stop takip eden stop sistemi geliştirirsiniz. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Umarım e, içindeki bilgiler size bir katkı sağlamıştır. Artık ben yolun sonuna geldiğimi düşünüyorum. Yani bilgi anlamında. Önemli olan bilginizi nasıl kullandınız. Yani elinizde en keskin kılıç da olsa kullanmayı bilmiyorsanız hiçbir işe yaramaz. Tabii ki bu işin yazılımı çok zevkli ve eğlenceli. İlerleyen zamanda yazılımla alakalı eğitim videoları da paylaşacağım. Ama bir taraftan da sonsuz bir araştırma potansiyeli var. Sürekli yeni bir şeyler öğreniyorsun filan. Olay bu kadar basit. Size öğrenme davanızda başarılar diliyorum. Herkesin şimdiden bayramını kutluyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.